Erzurum Gerçekleri programına hoş geldiniz. Bağımsız gazeteci Güven Uşun ben. Şu anda toplumda kanayan bir yaradan bahsetmek istiyorum sizlere. Duyduktan sonra beni de ziyadesiyle üzen bir olay. Hem Erzurum'da hem ülkemizin diğer bölgelerinde toplum o kadar duyarsızlaşmış ki artık bir insanın bir insana faydası yok. Hiçbir canlıya bizim tahammülümüz, vicdanımız ve merhametimiz kalmamış. Size bir bilgi vereyim. Son 2 ay içerisinde Erzurum'da tek başına yaşayan 10 yaşlı insanın evinde ölü bulunduğunu biliyor musunuz? Ve bunlar günler sonra bulunuyorlar. Ne çocukları merak edip evlerine gelip bakıyor, ne komşuları merak edip evlerine gelip bakıyorlar. Ve bu yaşlı insanlar evlerinde tek başlarına ölüyorlar. İşte toplumun kanayan yarası, işte vicdanın ve merhametin sorgulandığı bir olay. Bunu artık toplumdan beklemek, insanlardan beklemek, çoluk çocuktan beklemek yanlış bir şey. Ortada vahim bir tablo var. Peki ne yapmak lazım? İşte burada devletin olaya müdahale etmesi lazım. Erzurum Valiliği, Erzurum Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü bir liste çıkarmalı. Erzurum'da tek başına yaşayan insanların listesini ve bu insanlar devlet tarafından her hafta kontrol edilmeli. İhtiyaçları var mı? Yemeleri, içmeleri, sağlıkları, ilaçları yerinde mi? Ve en kötüsü de yaşıyorlar mı diye. Sosyal devlet olmamızın gerekliliği bu. Bu ölümler polis kayıtlarında zaten var, gidip baksınlar. Bir yaşlılar timi kurun lütfen. Ve bu yaşlılar timi her hafta evinde tek başına yalnız yaşayan yaşlılarımızı, insanlarımızı gidip kontrol etsinler. Her bir şeylerine baksınlar. Yoksa daha çok yaşlıyı biz evinde ölmüş olarak buluruz. Bununla ilgili sizin de yorumunuz varsa lütfen bizimle paylaşın. Programımızı beğenin, sayfamızı beğenin. Daha çok insana sesimizi duyurabilmemiz için.